Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hayırlı sabahlar diliyorum. Maalesef yani güzel bir haberle başlamadım bugün ama sizlere bilgilendirmem lazım sizlere de maalesef ki. Şimdi bir tane alım olacağını sizlere söylemiştim. TYP'nin yerine işte geçici derken tam çalışma, sadece yazın çalışılmayacak diye. İşte bir bilgi paylaşımı video içerik hazırlamıştım. Lakin arkadaşlar bu konu ertelendi. Rafa kalktı demiyorum ama ertelendi. Şimdi konu ne bilmeyen arkadaşlar için özet geçeceğim. İşte bir alım vardı arkadaşlar. TYP kalkacaktı ve bu alım yazın gerçekleşecekti. Şimdi ertelendi. Öyle söyleyelim şu an için gelen bilgilere göre. Yaşanan belirsizlikler ve süreç netleşmediği için yeni eğitim öğretim yılına şu an için ertelenmiş oldu. Yani ne zaman olacak belli değil. Ama bildiğimiz kadarıyla şu an için TYP durdurulmayacak. Devam arkadaşlar. TYP'ye süreç ne, nasıl olacak, nasıl ilerleyecek, alım olacak mı? Belki şu an için böyle paylaşıldı, yazın olur. Buradan sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmayı, bildirim zilini tıklamayı unutmazsanız arkadaşlar videolardan, içeriklerden ilk sizin haberiniz olur. Bunu da söylemiş olalım. Milli Eğitim Bakanlığı ne zaman alım olur? Buradan da sizlerle inşallah paylaşacağım. Diğer kurumlara alımları da buradan paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bundan ilave WhatsApp kanalında çoğunlukla konuların hepsini orada paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.